Ufukta bir akşam güneşi, bırakıp gitmiştin beni sen sevgilim. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi. Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi. Aşkımı dillerde, gözümü yollarda, kimsesiz bıraktın şu gurbet ellerde. Sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Ben yine gölgelendi akşam güneşi. Sanki kara bulut seni saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Yine gölgelendi akşam güneşi.